Bir tavuk kanadı mı? Ah bekle. Tabasco sosu. İnanamıyorum. Dünyadaki en acı sos olduğunu duymuştum. Tavuk kanatlarının yanına harika gidiyor. Vay, bilmiyorum beğenecek miyim? Al şunu dene. Deneyelim. Yüzyılın patlaması. Ben yanıyorum. Aa! Tabasco işte bu kadar güçlü. Hay aksi, çok üzgünüm. Her şey yolunda. Acı gerçekten bazı insanları değiştirebilir. Dene hadi, sen de dene. Tamam, başlıyorum. Kuluk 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 kuluk. Ah evet, bir şeyler oluyor, hissediyorum. Ah şu tavuk sevgim. Nom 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 nom. Bu gerçekten parmak yalatan iyi bir tavuk. Ne? Bunu nasıl yapıyorsun? Ah dostum, bir şeyler olduğunu hissediyorum. Yine aynısı. Patlama geliyor. Ah, ah, ah! Git buradan Rina, kendini kurtar. Tabasco'dan bir fiyasko daha var. Bize yardım edin. Şapır şupur. Tanrım. Ah, ah! Bakıyorum da soğumuşsun. <laughs> Bu patlamış patates cenneti. Şu güzel kuleye bakın. Sayamayacağım kadar çoklar. Cidden bende sadece bir tane var. Tanrım, bu çok üzücü. Buldum. Aa! <coughs> Rina, bana bırak. Ah, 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 ah. Ah, ne rahatlama ama. Neredeyse ölüyordum ve sen hala patates kulene mi hayransın? Elimde değil Rina. Şunlara bak tanrım, çok iyi. Buldum. Vay! Bu çılgın sos eli. Sonsuzluk taşları mı? Hayır, sonsuzluk sosları. Hadi deneyelim. Daldır daldır. Tanrım, daha iyi olabileceğini düşünmemiştim. Rina, bunlar benim. Paylaşıma müsaade yok. Denemek istiyorum. İzin ver deneyeyim. Hayır. Sos gücü serbest kalsın. Aa! Bunu hak etmiyorum. Haklısın ama şimdi harika bir tadın var. Süt var mı? O halde Oreo da olmalı. Bu üzücü ama. Vay canına! Devasa bir Oreo kulen var. Ve dünyanın en büyük bardak sütü. Vay, çok heyecanlıyım. Ben değilim ama. Buldum. Yardım etmek için biraz sihre ihtiyacım var. Boom! Nerede o? Yukarı bak.
Donk. Aman tanrım, bu çok büyük. Vay. Yüzümden daha büyük. Dünyanın en iyi kurabiyesine biraz çırpılmış krema eklemek gibisi yok. Fışkırtalım. Şılap şılap. Onu biraz fazla kremaya boğmalısın. Evet. <laughs> Bıyığın var. <laughs> Süt bıyığı. Noel Baba gibisin. Bu kadar yeter. Yutmak için koca bir Oreo kulem var. Bununla başlayalım. Cups. Nom nom nom. Cups. Tanrım, ekmek ve tereyağından bu yana en iyi kombinasyon budur. Başka yok mu? Ne? Tanrı'ya şükür daha çok var. Bakalım. Bunu alacağım. Donk. Ne? Aa! <laughs> Az önce Oreo yedin canım. Oo, bir şeker kulesi. Sadece bir barım var. Ha. Vay canına, seni bekleyen büyük bir kalen var. Ömür boyu şekerleme stoğu gibi. Elimdekilerle yetinme zamanı. Bu hayatımın en iyi ısırığı. Daha fazla, daha fazlasına ihtiyacım var. Nefis. Oh. Acele et canım. Ah evet, tamam, işte başlıyorum. Çıtır çıtır çıtır. Ah hayır, üstümde leke var. İzin ver. Aman tanrım. Her şey daha da kötüye gidiyor. Her yerde çikolata var. Tamam, neyse. Şu Twix'e bir göz atalım. En sevdiğim çikolata Twix. Bu harika. Nom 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 nom. Bunu bütün gün yiyebilirim. Ağzım feci şekilde sulandı arkadaşlar. Dostum, ne yapıyorsun? Ben çöp tenekesi değilim. Madem öyle sen görürsün. Ah hayır Rina, kendine bak. Ben şeker ambalajı modeliyim. Şuna da bir bakın. Lütfen Rina, lütfen. Krallığımın şeker kraliçesi ol. Sen mükemmelsin. Ah tabii, eğer istersen. Aman tanrım, ah elim, güm. Ay ay, benim hatam. Geliyor. Oo, bu lollipop mu? Tanrım. Buldum. Bir dilek tutacağım. <laughs> Şuna bak, mükemmel. Çok lezzetli. Ve bir saniyede bitti. Bebek lollipopunun tadını çıkar çünkü bütün ailesi burada. Buldum. Hadi bu küçük fanı çalıştıralım. Oo! Wow, ne yapıyorsun? Sen aklını mı kaçırdın? Affedersin, biraz havalandırayım dedim.
Hadi bir tadına bakalım. Haklısın, mükemmeller. Lezzetli bir buluş yapma zamanı. Pat, pat, pat. Aynen böyle. Ve bir yardımla. Evet. Ben lollipopların kraliçesiyim. O zaman selfie zamanı. Instagram buna bayılacak. Peynir de. Şlurp şlurp. Ne yapıyorsun? Çekimi mahvediyorsun. Ve şimdi her tarafıma damlıyor. Ah! Takipçilerim ne diyecek şimdi? Beni tam anlamıyla rezil ettin. Tanrım. Vay şuna bak. Benim sadece bir jelibon ayım var. Ama sen tüm jelibon ayı dünyasına sahipsin. Evet. <laughs> Ah adamım. Buldum. Bir arama yapayım. Ring ring. Evet merhaba. Biraz sihre ihtiyacım var. Sihriniz burada. Mükemmel aracı seçin. Bu. Ben de sakızlı ayılardan koca bir dünya yapacağım. Biraz toprak ve su her şeyi büyütür. Şap şap şap. Tatam! Vay şuna bak. Bu jelibonlu bir ayı bitkisi veya jelibonlu ayı gezegeni. Sanki doğal yaşam alanlarıymış gibi. Vay lezzetli. İyi işte. Uuu mükemmel. Tadı güzel. Hadi biraz ısınalım. Evet doğru. Erimiş jelibondan bir cennetim olacak. Sadece şu lezzetli jelibon ayıcıklara bir bakın. Ah evet, çok heyecan verici. Sabırsızlanıyorum. Nam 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 nam. Bu leziz. Bence artık yarışmayı bıraktın. <laughs> Bu çok iyi. Hey, hazır olun. Hayley, bunlar tam senlik. Tony ise tek bir pasta. Hadi bunu rengarenk süslerle dolduralım. Süslemeleri yükle. Çikolata sosunu unutma. Hey, bu lezzet patlaması aklınızı başınızdan alacak beyler. Hadi yap. Bam! Harika, muhteşem. Ağlayabilirim. Gerisini şimdi halledelim. Bu fikri sevdim. Bam! Bam! Vay! Hayley, sen işini biliyorsun. Bunlar kusursuz görünüyor. Kusursuz lezzetli yani. Çikolatalı pankek kulesi inanılmaz. Daha fazla, daha fazla. Pekala Tony, senin pankekini süsleyelim. Ah, keşke daha büyük olsaydı.
Aa, bu güzel şeyi yeme zamanı. Çikolata sosuyla harika. Şimdi güzelce kapat ve keyfini çıkar. Oo, hiç de fena değil. Ama çok daha iyi olabilirdi. Ha. Hayley? Benim. Hey kanka, çok kabasın. Olamaz. Tony hiçbir şekilde durmayacak. Çık şuradan. Bu kız bir huzur bulamadı. Aa! Tony! Ah, pekala. Şimdi sen göreceksin. Nerede o? Ah evet. Bam! Lezzet patlaması. Çok iyi. Ha! Görünüşe göre herkes mutlu. Şimdi sıra pastada. Ah evet. Aferin sana dostum. Süslemeler harika. Siz ikiniz hadi biraz şeker yiyelim. Süper. Tony'nin kulesi harika. Hayley'de sadece tek bir atıştırmalık var. Bu hiç adil değil. Ah, ah pekala, nasılsa nefis olacak. Tony! Senin atıştırmalıklar kesinlikle Hayley'ninkilerden daha heyecan verici. Bir seferde iki tane yiyebilir misin? Vay canına. Aa, hay aksi, sorun ne? Ah, bu tatlılar kesinlikle dişleriniz için iyi değil. Hayley yardım et. Karşınızda dişçi Hayley. Aha! Ne? Kötü dişçi mi? Tony! Hadi seni koca bebek. Biraz cesur ol. Hayley seni hemen düzeltecek. Bize güven. Ve işte arkadaşın ağzından olanlar diş macunu kazanıyor. Daha iyi hissediyor musun? Al bakalım, bu şekerlerin hepsi senin. Tony'nin başka bir tatlıya bakmak isteyeceğini bile sanmıyorum. Bunu hak ettin Hayley. Tadını çıkar. Noodle zamanı millet. Ah Hayley. O şey çok ufacık. Endişelenmeyin. Bir fikrin mi var? Yemeği yemek için küçük yemek çubukları var. Artık bu daha sevimli. Ama bitti. Ah. Bakalım bu noodle dağıyla nasıl başa çıkacaksın? Hayley, ben de senin gibi şaşkınım. Hadi hadi. Bu noodle'ların sonu yok. Tony ne kadar ileri gidebilir? <laughs> Aman tanrım. Devam et. İşte burada. Tony! Gökyüzüne mi? Vardı bile. Şimdi Hayley ve Tony karşıt taraflarda çalışıyor. <laughs> İşte geliyor. Aa. Sürpriz mi? Bekle. Tony?
Aa! Hey, en azından bize o balonu verdi. Hoşça kal. Pekala siz ikiniz. Hadi bayram edelim. Donutlar. Tony'nin kaç tane aldığına bakın. Hayley de yine hayal kırıklığı ama lezzetli. Hemencecik bitti. Ah, en azından Tony eğleniyor. Hah, paylaşmayı düşünür müsün? Rüyanda görürsün. İyi peki. Bu bize yardımcı olacaktır. Hadi Hayes. Yap şunu. O nereye? Gitti mi? Bu dergiyle ilgili bir şey olmalı. Hey, işte orada. Ve o dergiden şeker çalıyor. Onu şimdi almaya çalış, yapamazsın. Tony BTS çılgınlığını okurken Hayley tabağını temizliyor. Mükemmel. Hop, ne? Sanırım keklendin. Pekala. Hayır yapma. Acele etme istersen. Aa! Aa! Görüşürüz kızım. Of, çok kabasın. <laughs> İşte bu çok iyi oldu. Hey millet, pasta zamanı. Tatlı anlaşma değil mi? Ah evet. Bahse girerim bir şeylerle süslememiz gerekecek. Beni çek. Ve işte ikramlar. Beklenildiği gibi. Harika. Hayley'nin daha iyi bir ikram isteyebileceğini sanmıyorum. Sıra sende Tony. Çek. Acı kırmızı biber mi? Gerçekten de öyle. Çok acılar. Çoğu eyalette yasaklandılar. Ama bence Tony meydan okumaya hazır. Acıyı kaldırabilir mi? Öğrenmek üzereyiz. Pekala. Aman tanrım. Çok acı! Tony! Ah, olamaz. İşler ciddi bir hal aldı. Hayley yardım et. Seni kurtaracağım. Of! Ah, sağ ol. Hey, karpuz zamanı baby. Ah kardeşim, o şeyi dilimlemede sana iyi şanslar. Görünüşe göre bir oyun planı var. Hadi bekliyorum. Sadece dilimle ve bam! Bunu hiç beklemiyordum. Ne kadar güzel. Tony'nin en sevdiği şekerlemeler. Kaşık kaşık yiyebilir. Sadece annenin bunu görmesine izin verme.
Hayley, bekle. Bu bir sihirli değnek. Yeniden bir karpuz dilimi belirir. Görünüşe göre bu şey 2, 3, hatta 4 tane bile olabilir. Vay vay vay. Ne kadar da lezzetli. Bu lezzetlerimiz asla tükenmeyecek. Bam! Şimdi artık şikayet etmiyorum. Mükemmel. Ah, bu doldurulmuş bir oyuncak. Peki sorun değil. Ha? Değnek? Şarjı bitmiş. Tanrım, gülümsememi durduramıyorum. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Hepiniz harikasınız. Daha fazla eğlence, daha fazla şeker ve daha fazla ratata keyfi için lütfen videolarımızı beğenin. Kanalımıza abone olun. Sihir ve kahkahalarla her zaman iyi vakit geçiriyoruz. Veda vakti. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. İmza ekip.